Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pet Simulator X oynuyorum. Yanımda sevdiğim bir arkadaşım, okuldan arkadaşım Umut var. Ona pet verecektim. Şimdi o onunla yazışı konuşmuştum. Şimdi pet trade attım. En yüksek petimi vereceğim demiştim. Onda bunlar var. Neymiş? Ha, goldlar falan varmış onda. Verelim. 2 trilyonluk bir pet. İçim yanmıyor. Cidden yanmıyor. Bugün free pet alma taktiği göstereceğim. Şimdi o videodayız. Bunu söyleyeyim. Arkadaşlar onu söyleyeyim başladığını. Bedava pet taktiği yapıyoruz. O daha yeni başladı oyuna. Şimdi ben birini bulmam lazım. Kimmiş? Roblox 5. Roblox 5. Dük. Ol. <laughs> Arkadaşlar şu anda kendi ona bunları vermişler galiba. Şimdi Roblox 5'i atıyoruz. Siz de izleyin. Geleneksel kask. Taks. Arkadaşları göster. Hepsini göster. Arkadaşlar güzelmiş. Bir dükkan falan var. Ve şunu göster. Böyle rastgele atın. Rastgele. Hangi petleriniz varsa verebildiğinizi verin. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar kabul etti mi? Hayır. Benim elimdeki petler böyle gibi göstereceğim. No. Bakın number vermiyor bilerek. Biz yine de verelim bakalım. Kabul etmedi bir de. Böyle yapalım. Ops, yanlışlıkla attım. Bunlar ne ya? Bende bunlar varmış gibi. Durun.
Arkadaşlar sonra da şey yapalım. Ben az bir mesaj onu attım, kabul. Bakalım pet istiyor yine, bakalım bende iyi bir pet. Arkadaşlar 4 tane var şu anda iyi. Bu kardeşimin arkadaşlar, onu veremeyeceğim için. A pikseller vardı bende, piksel piksel. Ona vereyim arkadaşlar. Ben ne de olsa pikselimi pek kullanmıyorum. 9 milyon gücünde. O Umut Reis. Milyonluk pet almış. Kaçıncı sırada? En düşük 2 trilyon gücünde şu anda. Bakın arkadaşlar burada da yazıyor. Ben server'ın düşüğündeyim. Ben ona söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle en bakalım soruyoruz. En iyi peti çıkaran kazanır. Bakalım. Tamam derse yandı bu arada. <laughs> Haberi yok. Ya ne alaka? Ne yazdı? Tamam. O gitsin. Açmaya başlasın. Şimdi iyi izleyin. Bakalım benim gittiğim en son yer. O gelmemiş. Piksel ormanı. <laughs> Hem kesin kazandığımın resmidir. Piksel okyanusu. Aksolotl okyanusu. Ama benim zıplama tuşum bozuk. Aa, ne olmuş lan buna? Teknoloji dünyası. Wiu. Fantazi dünyası. Spawn dünyası. Benim zıplama <laughs> tuşum bozuk. Şimdi bakın. Burada iki yer var. Bende de açık. O nerede şu anda? O biri var ya. Öyle pet açıyor ki. Kesin burada açıyordur arkadaşlar bu arada. Ha, biz devam edelim. Giderken numara 9 değil. Bakın.
Bakın böyle atın. Elinizde bunlar varmış gibi yapıyorsunuz. O kabul etti. Alsın. Bakın karşılığında bunları koydu. Düşük seviyeli petleriniz varsa böyle gidebilir. Güçlendirerek yapabilirsiniz. Ama bu serverdan pek hayır çıkmadı. Bunu server değiştirerek yaparsanız iyi olur. Şimdi en düşük arkadaşlar az bekleyin. Param yetmemiş ve ben tak niye demedim. Para kasacağım biraz. Umut'u ağlatmak istiyorum. Umut zaten üzüleceği için. Arkadaşlar onun dandik peti var diye linçlemeyin. Şu kötü mesajı da sil. Ben şunu silip geliyorum. Arkadaşlar ben yaptım. Bunları tamamen kaldırmanın yolunu bilsem yapacağım. Ama kaldıramıyorum nedense. Araştıracağım ama. Oo iyi iyi iyi. Umut şu anda beni sormadı, hayret. Mesaj atmadı. Şimdi ben devam edeyim. Regular Ucia. Böyle yapın arkadaşlar. Bakın. Böyle yaparsanız mesela en düşük petiniz şu şu gibi gösterip onun en düşüklerini kaparsınız. Böylece bakın kancılık etme oranı da var. Arkadaşlar benim yine sorun oldu. Böyle devam edeceğim. Üzgünüm. Regular huge pet. Oha. Ne? Oha. Arkadaşlar benim bu sorun için özür dilerim. Şimdi ben gidip burada altın var. Banka hesabı satın alamıyorum. Arkadaşlar süre bitti. Arkadaşlar ben onun buymuş. Benimki şuydu arkadaşlar. Benimki bu.
Bu arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar Umut'la kazandı. Ben kazandım. Nokta en iyisi bunu. Ne yazdım? Plaj. O değişmiş plaj. O Türkçeleşmiş bu. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar ben artık her videoda fuse yapacağım. Sigorta olmuş. Lan parıltılı Dominus peciklenmiş. Bu ne? Kuzey Kutbu, bahar, buharlı balık, mavi, oyuncak, piksel, Hydra, doğa, aksolot, piksel. Allah Allah. Şöyle bir fuse'umuz yapalım. Her videoda böyle bir fuse yapacağım rastgele. Bu geldi. 200 milyonluk pet boşa gitti. Arkadaşlar. Ben şimdi Umut'a söyleyeceğim. Server değiştireceğim. Video için olduğunu. Onunla konuşacağım. O oynasın. Ben zaten sonra çıkarım. Şu anda server değişti. Ve yüklüyorum. Bedava pet taktiği bu arkadaşlar. Size de söyleyeyim. Bakın alabilirsem çok şanslı olur. Bir de doğru konuşabilirsem. Ben trilyonluk petleri bu sayede almıştım. 3 tane trilyonluk pet aldım galiba. 3-4 tane. Birini kardeşime verdim. İkisi bende. 3 tane almıştım o zaman. Birini kardeşime verdim. Birini Umut'a, biri de bende. Evet. Trilyonluk petleri zor kazandık. Allah'ın cezası. Ben bir açıp geliyorum. Arkadaşlar yine başka bir server'a girdim. İnşallah aynı server'a girmemişimdir Umut'la. Bazen öyle oluyor, kardeşimle aynı sunucuya girmiştim yanlışlıkla ama join de olmadım. Aynı sunucuya denk gelmişiz. Şans işte. Çünkü konu var. Başlığımızın konusu olarak kolay pet alma taktiği. Eğer cidden oyuna yeni başlamışsanız yapın. Ben Böyle pek önermiyorum. Ben yaptım ama. İsterseniz yapın, umurumda değil. Bana sormayın. Şimdi free olmuyor. Biraz kasıyorsunuz. En az 2-3 petiniz olsun. En az 2-3 diyorum bakın. Bire de verebiliyorlar. Hemen eğer güçlü petleriniz yanlışlıkla evcil hayvan yoka basın. Şimdi ben de bak oldu. Şu anda serverdayım. Bakın böyle atın takasınızı. Çünkü attığınızda böyle geçin. En az 3. Bakın 8 trilyonluk Rainbow Pixel Dragon koydu vermeyeceği için. Ben pek sıkıntı yapmıyorum. Verirse çok şanslıyız. En güçlü trilyonum o oluyor. Bakın. Her zaman işe yarayacak demiyorum. Sonra bu niye yaşamadı diye sormayın. Olmuyorsa sunucu değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Her zaman olacak demiyorum. Bakın. 3 pete 3 milyonluk pet aldım. Bu kadar. Bakın. Şu anda benim pek işime yaramaz diyemem. Çünkü az petim olduğu için şu anda. Pets ben böyle yapıyorum her gün. Mesela para kastım. Bir tavşan almışım gibi. 2 petim var diyelim. Bunun altını da veriyorlar. Altın olanını alabilirsiniz. Mesela ben bu Ergan Novice, o bak engel. Bakın. Herkese işe yaramıyor.
Uykuda gözünden akıyor.
O yüzden Emir Novice. Bakın kabul etmedi.
Benji Muhas. Böyle biri yok ya. Allah Allah. Şimdiki bakın. Mesajına adam atın. Rastgele pet istiyorsanız yapın. İnternet çekmediği için olmuyor. Ama arkadaşlar oluyor. Siz deneyin, çabalayın. Olur emeğiniz. Ben yapamadım. Bu video olmadı. Bakalım yeni içine oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün bu kadar. Ben bunu yarın da yayınlayabilirim.